Merhaba arkadaşlar. Bir programımızda daha buluştuk. Tüm çocuklarımız eşit haklara sahip, sahiptir. Uzaktan eğitim E B A için bilgisayarı ve interneti olmayan çocuklarımız için başlatılan bir kampanyada Zonguldak Merkez Mahallesi, Merkez Terakki Mahallesi muhtarımız Sayın Ferit Aslantürk'ün başlatmış olduğu kampanyaya destek vermek üzere şu anda yanındayız. Evet Sayın Muhtarım.
Arkadaşlar merhaba. Ben Zonguldak Merkez Terakki Mahallesi muhtarıyım. Mahallemizde üç tane okulumuz var. E B A denen e, Milli Eğitim Sistemi'nin açtığı sistemde derse katılamayan, evinde tableti, bilgisayarı veya akıllı cep telefonu olmayan çocuklarımız var. Bunları okul müdürlerimizle, öğretmenlerimizle tespit ettik. Biz bu tablet kampanyasını başlattık. Tabletlerimizi alacağız. Okuldaki okul müdürlerimize, okul öğretmenlerimize teslim edeceğiz. Onlar kendileri ailelere dağıtacaklar. Bu konuda yardımlarınızı bekliyorum. Teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, şu anda hepinizden sayfamızı beğenmenizi, paylaşmanızı ve e, muhtarımızın bu kampanyasına destek olmanızı bekliyoruz. Teşekkürler.